Bir futbol kulübü düşünün. Sadece kazandığı kupalarla değil, taşıdığı kimlikle tanınıyor. Formasındaki renkler bir bayrağın devamı gibi. Her maç binlerce insan için yalnızca bir spor etkinliği değil, bir kimlik beyanı. İşte Barcelona tam olarak bu. Bir kulüpten daha fazlası. Bir halkın, bir coğrafyanın, bir kültürün haykırışı. Katalonya'nın kalbi. Katalonya tarihi boyunca İspanya içinde hep farklı bir kimliğe sahip oldu. Kendi dili, kültürü, edebiyatı, hatta milli marşı olan bir bölge. Ve bu farklılık çoğu zaman baskıyla karşılaştı. Özellikle Franco diktatörlüğü döneminde Katalan kimliği sistematik olarak bastırıldı. Dili yasaklandı, bayrağı yasaklandı, kimlik kamusal alandan silinmeye çalışıldı. Ama halkın elinde kalan bir şey vardı: Barcelona. Camp Nou bu halk için sadece bir stadyum değildi. Konuşulamayan dili konuşmanın, yasaklanan bayrağı dalgalandırmanın bir yoluydu. Kulüp zamanla sadece bir spor kulübü değil, bir direniş alanı haline geldi. İşte tam bu yüzden bir kulüpten daha fazlası cümlesi kulübün duvarlarına değil, Katalan halkının kalbine kazınmıştı.